Bugün sizlerle Minecraft'ta on üç nokta sıfır eşya tanıtımlarını göstereceğim. Başlayalım. Arkadaşlar kreativite atabiliyorsunuz bunu. Ondan sonra e, ne geldi? Bunlar geldi gördüğünüz gibi. Bu, bu, bu. Hemen geçelim alta. Cadı geldi. Ha, arkadaşlar bir de restoran restoranla ilgili bir şeyler geldi size. E, dediğim huni geldi. Kazan geldi. Kreativite zırh giyebiliyorsunuz. Kafa takabiliyorsunuz. Göstereceğim onları. Ee, nerede? Bu geldi. Hemen arkadaşlar kafa alıp takayım. Bütün e, bu geldi. Herhangi bir kafa olur. Kazan geldi. Bu olur. Şu kafalar da olur. Ama arkadaşlar şey gelmedi. Ee, bunlar geldi ama e, şu neydi? White üç kafalı bir tane şey vardı ya. Ruh kumundan yapılan arkadaşlar vardı. E, ruh kumu ve şey gerekti. O gelmedi. Başka zırh geldi. Hemen giyelim. Yani zırh gelmedi de zırh vardı zaten. Sadece e, Allah sen git. Gördüğünüz gibi. Ee, başka ha, map arkadaşlar, anti map var. Bu geldi ve map geldi gördüğünüz gibi. Şu anda önünde olması lazım. Evet, gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bir de suda giderken şey e, şöyle balık gibi yüzme sesi geliyor. Başka slime block geldi. Zıplayabiliyoruz. Ee, gördüğünüz gibi arkadaşlar artık böyle. Bilmiyorum ben de. Gördüğünüz gibi slime block. Bakın koyalım. Bunlarla parkur yapabilirsiniz. Ama arkadaşlar on nokta sıfırda Hunger Games'e giremiyorsunuz gördüğünüz gibi. Zaten e, diğer çektiğim videoda açıklama kısmında on dört nokta sıfır indirme linkini verdim. Bu arada arkadaşlar bu video için de like atın. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar videoyu burada durdur. Ee, arkadaşlar burada videoyu durduruyorum. Hemen geliyorum. Geldim arkadaşlar.
İşte gördüğünüz gibi başka neler geldi. Başka blok gelmedi yeni. İşte böyle. Evet. Başka buralardan ne geldi? Arkadaşlar e, büyü masasına falan şey yapabiliyorsunuz. Galiba ama ben de fazla bilmiyorum da. Bunu koyup büyü lapslarla zile basmıyorsunuz. Galiba. Kırıcı mı? Hamburg. Arkadaşlar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Like, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.